Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha mutlu bir yaşam için pozitif psikolojiden ilham alarak geliştirilmiş, bilimsel olarak kanıtlanmış 5 etkili teknikten bahsedeceğim. Eğer kendinizi biraz depresif veya motivasyonsuz hissediyorsanız ya da mutluluğunuzu artırmanın yollarını arıyorsanız bu video tam size göre. İlk yöntem, fiziksel aktivite. Araştırmalar düzenli egzersizin mutluluk hormonu olarak bilinen endorfinleri artırdığını gösteriyor. Egzersiz sadece sağlığımız için değil, ruh halimiz için de harika. Hafif bir yürüyüş, yoga ya da sevdiğiniz herhangi bir fiziksel aktivite hem bedeninizi hem de zihninizi yeniler. İkinci yöntem, sağlıklı beslenme. Doğru beslenme alışkanlıkları sadece fiziken değil, ruhen de sizi etkiler. Serotonin üretiminde büyük rol oynayan bazı gıdalar mutluluk seviyenizi artırabilir. Örneğin somon gibi omega 3 yönünden zengin yiyecekler ya da bitter çikolata gibi flavonoid içeren gıdalar. Sağlıklı besinlerin gücüne güvenin. Üçüncü yöntem, şükran duymak. Minnettar olduğunuz şeyleri düşünmek ve bunları bir deftere yazmak mutluluğunuzu artırabilir. Bir araştırma, düzenli olarak şükran günlüğü tutmanın insanların yaşam memnuniyetini artırdığını gösteriyor. Bugün durun ve hayatta sahip olduğunuz güzellikler için şükredin. Dördüncü yöntem, sosyal bağları güçlendirmek. Mutlu bir yaşam için insan ilişkilerinin önemi yadsınamaz. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla veya ailenizle vakit geçirin. Özellikle anlamlı sohbetler ve kaliteli zaman geçirmek mutluluğunuzu artırır. Sevdiğiniz insanları aramayı, onları ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Beşinci ve son yöntem: Meditasyon ve farkındalık. Gün içinde birkaç dakika huzurlu bir an yaratmak bile büyük bir fark yaratabilir. Meditasyon yapmak ya da sadece derin nefes alarak farkındalık pratiği uygulamak zihninizi sakinleştirir, stresinizi azaltır ve mutluluğunuzu artırır. Bu teknikleri denemek için asla geç değil. Bunlar sadece bir başlangıç. Mutluluk hepimizin ulaşabileceği bir şey. Hayatın küçük güzelliklerini kutlayarak ve kendinize iyi bakarak daha mutlu bir yaşam sürmenin yollarını bulabilirsiniz. Favori yönteminizi aşağı yorum olarak yazın. En çok hangisi sizi etkiledi? Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.